Evet, yeniden merhaba. Mutfak köşesinin hazırlanışı. Görmüş olduğunuz gibi mutfak köşe yavaş yavaş bu şekilde hazırlanıyor. Sırtları çaktık. Tabanları da montajını yapacağız, nasip olursa. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sandıklı, iki raflı. Bunun montajını yaptık. Ahşaplarını sağlamlaştırdık. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şu şekilde bir tane adet sandalye, bir adet de köşenin yan tarafı. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi altları da montajını bitirdikten sonra işlemimiz bitiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.